Mı?
Geçen günlerde çekmiş olduğumuz videoda herkes güzel yorumlar yapmış. Allah razı olsun. Yalnız işlerinden arkadaşım biri yorumunda şöyle bir yazı yazmış. Abi çok zeki birisin anladığım kadarıyla. Yalnız çok zor da bir hayatın olmuş. Acaba buna benzer başka bir hayatında geçen hikayen oldu mu diye. Oldu tabii ki. Bundan yaklaşık on sekiz on dokuz sene önce, yani sene iki bin bir iki bin iki gibi işte babam vefat etmişti. Bizim de tabii elimizde avucumuzda yok. Kale Mahallesi diye bir yer var Nevşehir'de. Böyle e, fakir bir mahalle ve mahallede yıkık yerler vardır böyle. O yıkıklardan birine girdik ve orada kalıyoruz. Tabii bir, bir buçuk ay sonra kış geldi. Kış gelince bizim elimizde adam akıllı para yok, pul yok. Evimizde elektrik yok, su yok. İşte normalde beş altı göz bir yer ama sadece bir odasını kullanabiliyoruz. Odanın tabanı da e, toprak ve e, taşlarla doldurmuşlar. Yürümek dahi neredeyse mümkün değil yani. Öyle bir yerdeyiz. Zaten nemli bir yer. Tabii kış mevsimi, kar böyle düştü. Bir gün akşam eve geldim. Bir de baktım. Anam kadın çeyizlik yorganının yüzünü söküyor. Anne ne yapıyorsun dedim. Oğlum dedi, akşama yakacak kömürümüz yok. Isınmamız için bunu yakmayı düşünüyorum dedim. Anne dedim ya, yorganın yününü yaksan ne kadar ısıtacak? beş dakika sonra geçecek. Bize doğru düzgün bir şey lazım. Onu da kardeşime dedim ki kalk hep beraber gidelim. Anneannemden kömür isteriz. Onda varsa illaki verir. Kalktık doğru düzgün. Tabi saat bu sırada on, on bir belki daha fazla tam bilmiyorum. Evine vardık. Anneannem evde yok. Kardeşim gel. Yani anneannem nereye gidecek? Akrabalarımızdan birindedir dedim. Ve akrabamızın birinin evine vardık. Tabi geceye yakın bir zaman olduğu için kapıyı çaldık. Kim o dediler. Benim dedim. Öyle deyince beş dakika falan sonra kapı açıldı. Dedim işte abicim, yani ismini vermemek için böyle konuşuyorum. Abicim annemi arıyorum da sizde kalacağını düşündüm. Hayırdır dedi. Dedim, evde kömür yok. Çok üşüdük. Annemden kömür alacaktık. Bir anda hanımı böyle önüne geçiverdi. Hasan Efendi yarın annenden gelir, annenden yarın al dedi ve suratımıza kapıyı hemen kapattı. Adamın kendi de konuşamadı. Tabii suratımıza kapı kapanınca ben çok kötü bozuldum böyle. Bir şey de diyemedim.
Ondan sonra kardeşime dedim ki Saadettin ben canım çok sıkıldı oğlum, sen arkadan gel. Sana herhangi bir şey yapmayayım, kötü laf konuşmayayım. Sinirden belki senin kalbini kırarım. Çocuk arkadan geliyor, ben de önden gidiyorum. Eve girdim. Böyle depede e, eski evlerin, eski insanlar bilir yani tahtalı dedikleri bir yer olur. Sırf tahtadır böyle, üstüne yük koyarlar. Asıldım oranın bir kısmını kırdım. Sabaha kadar ondan idare ettik. Onu da çalıştığım yerdeki kasap ustam bazı konularda adaletsizlik yaptığı için ben işten ayrılmıştım. Geri vardım adamın yanına. Dedim abi durum böyle böyle. Ben çalışmak istemiyordum. Yalnız muhtacım. Ben dedim tekrar işe alır mısın? Alırım ama yarı fiyatına dedi. Tabii ben o zaman e, üç buçuk milyona çalışıyordum yanında. Yani şimdinin üç buçuk lirası. Böyle büyük bir para değil yani. bir milyon yedi yüz elli liraya geri girdik yani. Bir süre çalıştık. Bir süre çalıştıktan sonra günlük eve sadece bir torba kömür yağ alabiliyor mu? Alamıyor. Kömür o zaman şimdiki gibi pahalı değil, ucuz. Kışı atlattık. Allah'a çok şükür. Ama bizi çok derinden yaraladı. Şunlar yaraladı. Sadece bizim bir akrabamız yoktu. Şimdi hepiniz o insanı belki kınıyorsunuz ama bizim çok fazla akrabamız vardı. Ve hiç kimse bizim kapımızı kakmadı. Hani bu sırlar dünyasında falan kapının önüne altın falan konuyor ya. Bizim kapımızın önüne kuru üzüm bile konmadı. Biz her şeyi çalışarak kazanmaya çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Çok zor günler geçirdik. Ama bize en büyük faydası şu oldu. Çok zor günler geçiren insanlar ayakta daha kolay duruyorlar. Çünkü o kadar çok badire atlatıyorsun ki bir süre sonra hiç umulmayacak şekilde kuvvetli oluyorsun. Size tavsiyem, etrafınızda eğer ki fakir akrabalarınız varsa gerçekten ihtiyacı olan, verirken korkarak vermeyin. Çünkü Allah size korkarak vermedi. İnancınız olsun. Gün gelir, o size gücü yetmeyen küçük çocuklar büyür. Nasıl büyüdüğünü bile bilemezsiniz. Ve siz onun karşısına geçerken utanarak geçersiniz. Ve o akrabam benim karşıma geçerken çok utanarak geçti.